Merhaba sevgili seyirciler, Kırmızı Çizgi'ye hoş geldiniz. Ben Sevilay Karabulut. Bugün stüdyomda çok değerli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanı Gökhan Gök. Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevilay Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizlere sormalı.
Bizler de iyiyiz başkanım. Başkanım, sizi biraz daha yakından tanımak isteriz. Gökhan Gök kimdir? Siyasete giriş hikayeniz nedir?
Tabii ki. Gökhan Gök kimdir? Gökhan Gök esnaf bir ailenin çocuğu. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum.
Hı hı.
Üç çocuklu bir babayım ben. Yıllarını babasının yanında ticaretle geçirmiş ve siyaseti de babasının yanında stajını yaparak öğrenmiş. Teşkilatın hemen hemen her kademesinde bugüne kadar görev almış bir kardeşinizim ben. Malatya'da aile olarak biz e, ticaret endeksli bir aile olduğumuz için e, yani Malatya'da da bilindik bir aileyiz bu noktada.
Hı hı.
Malatya siyasetinde de dediğim gibi babadan gelen bir e, şansımız olduğu için orada da e, Milliyetçi Hareket Partisi kademelerinde e, teşkilatın en alt kademesinde, en üst kademesinde de babamızın tabii ki bu noktadaki e, sunmuş olduğu e, artı imkanlardan da faydalanmış biriyim ben.
İmkanlarla. Başkanım, iki bin yirmi iki yılında Malatya İl Başkanlığı Teşkilatı'na atandınız. O günden bugüne teşkilatta hangi değişimler yaşandı?
Tabii ki iki bin yirmi iki yılının Aralık ayı itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi e, il başkanlığına atandığımız süreç sonrasında biliyorsunuz yaklaşık bir, bir buçuk aylık il başkanlığımızın devam ettiği bir süreç içerisinde Malatya altı Şubat depremi gibi artık öyle bir şey ki yüzyılın veya asrın depremi diye adlandırdığımız bir depremle karşılaştık.
Talihsiz.
E tabii ki süreç sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi olarak Malatya'nın en büyük etkeninin, en büyük önceliğinin deprem olduğu noktasında diğer partilerle birlikte biz de sahada vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm bulma noktasında hemhal olduk. O süreç içerisinde ya ilk gün barınma, sonrasında vatandaşın güvenlik ve biliyorsunuz yaşanan sıkıntılı süreçte teşkilatlarımızla birlikte tüm kademelerimizle siyasi faaliyetlerimizi bir tarafa bırakarak vatandaşların bu sıkıntılı sürecinde çözüm olma noktasında sahada bir kardeşiniz olarak teşkilatlarımızla birlikte faaliyetlerde bulunduk. E sonrasında deprem sürecinin devam ettiği süreçte biliyorsunuz milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimleri önümüze geldi.
Evet.
O süreçte de Sayın Genel Başkanımızın emirleri ve genel merkezimizin bize gönderdiği Talepler ve talimatlar doğrultusunda Milliyetçi Hareket Partisi olarak Malatya'da gündemimizi deprem olarak ön planda tutup saha çalışmalarımızda vatandaşımızın yine ilk günkü evinden çıkıp da güvenli evlerine ve iş yerlerine taşıma noktasına kadar da gündemimiz bugüne kadar da hep deprem oldu. O süreç içerisinde neler yaptık Milliyetçi Hareket Partisi olarak? Milliyetçi Hareket Partisi olarak o süreç içerisinde Genel Merkezimiz ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne bağlı e, yerel yönetimler tarafından gönderilen yardımlarının e, dağıtılması ve vatandaşlarıma, vatandaşlarımıza ulaştırılması noktasında, e, dağıtım noktasında sahadaydık. Sonrasında e, çadırların ve vatandaşlarımızın konteynerlere yerleştirilmesi noktasında mevcut yerel ve e, merkezi hükümetin gönderdiği çalışmalarda Milliyetçi Hareket Partisi ittifak e, paydaş olmamız noktasında da e, elimizin güç olmasından dolayı sahada de, vatandaşlarımızın dertlerine çözüm noktasında bulunduk. Seçimlerimizi yaptık. Cumhurbaşkanlığı iki dönem seçimi keza peşinden geldi. Sıkıntılı bir süreçti deprem yaşayan bir olduğumuz için, ama bizim için o süreç içerisinde deprem yaşadığımız bir şehir olarak tarihimizde Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki dönem üst üste ilk defa Malatya'da milletvekili çıkarmış olmak da bizim bir nebze de olsun depremlerin, depremlerin unutulması noktasında ve teşkilatın faaliyetlerinin devam etmesi noktasında da bizlere ciddi anlamda bir ivme kazandırdı.
Evet. Gurur kaynağı.
Bize bir moral kaynağı oldu.
Peki başkanım, Malatya'da oy oranını arttırmak için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi şöyle bir durum var Sevilay Hanım. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz e, Sayın Milletvekilimiz ve teşkilatlarımızla birlikte e, biliyorsunuz Sayın Milletvekilimizin bu süreç içerisinde geçirmiş olduğu ciddi bir rahatsızlığı, sağlık sorunu olmasına münhasır bir e, istirahat ve tedavi süreci vardı ki halen devam ediyor.
Sağlık sorunu.
Ama buna rağmen teşkilatlarımızla birlikte biz e, mahalle gezileri, mahalle toplantıları, esnaf ziyaretleri e, ve akabinde de düzenlemiş olduğumuz kendi teşkilatımızın çalışma noktasında e, köy ve ilçe ziyaretleri noktasında vatandaşlarımızdan kopmadan vatandaşlarımızın sorunları noktasında ve genel merkezimizin bizlere belirlemiş olduğu e, siyasi e, talimatlar doğrultusunda da saha çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Sahadan kopmuyoruz. Vatandaşımızla iç içeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi e, olarak e, eski yerimizde e, deprem sonrası biliyorsunuz bizim de partimiz depremde yıkılan binalardan biriydi.
Evet.
Kendi yaptığımız eski yerimizin yanında yaptığımız yer, çelik konteynerde yaptığımız yerde şu anda siyasi faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, kapımızda vatandaşlarımıza sonuna kadar açık. Hiçbir randevuya gerek kalmaksızın telefonumuzda, partimizde de vatandaşlarımıza sahada çözüm üretmeye devam ediyoruz. Ve vatandaşımızın e, sıkıntılarına da gücümüz nezdinde, e, imkanlarımız nezdinde de çözüm üretiyoruz şu anda.
Peki başkanım, kadınlar ve gençler teşkilat çalışmalarınızda nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben, Milliyetçi Hareket Partisi olarak gençlik noktasında e, teşkilat çalışmaları olarak en rahat parti konumunda olan e, siyasi partilerinden biriyiz. Çünkü geçmişi, mazisi ve tarihinde ülkü ocakları olan bir teşkilatın e, yetiştirdiği gençlerle siyasi faaliyetlerine devam eden bir e, siyasi partiyiz biz.
Evet.
Gençlik noktasında sıkıntı yaşamıyoruz. Gençlik e, olarak ülkü ocaklarımızın çalışmaları var. Teşkilatlanma yapısı olarak onların kendi aralarında orta öğretim, üniversite ve mahallelerde gençlik teşkilatı olarak yaptıkları çalışmalar var. Bunlar da bize bir artı, bir ivme olarak ciddi anlamda değer katıyor ve sahada da bunun yansımalarını da görüyoruz. Kadın kolları noktasında da Milliyetçi Hareket Partisi olarak kadın kollarımızı zaten e, e, tüm siyasi partilerde olduğu gibi bizde de teşekküllü KAÇEP adı altında kadın, aile ve çocuk ve engelliler e, adı altında tanımlanan bir e, başkanlık bizde KAÇEP.
Hı hı.
KAÇEP başkanımız ve yönetimi de Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlığına bağlı kendi ayrı yönetimiyle ilçelerde teşkilatlanan bir birimiz. Bu noktada da bizim giremeyeceğimiz yerlere de kadın e, çalı, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyeleri ve kadın görev üyelerimiz ve yönetimimizle birlikte de girip e, parti politikamızı ve Malatya ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz.
Peki başkanım, e, Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli ile görüşmelerinizde Malatya adına hangi başlıkları gündeme getiriyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim ben size Sevilay Hanım, Genel Başkanımız deprem süreci içerisinde Malatya'ya Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yanılmıyorsam üç kez geldi depremin ilk günlerinde.
Hı hı.
Ve Genel Başkanımız Malatya'daki bu deprem ziyaretlerinden sonra bizim her ziyaretimizde önceliğimizin deprem olması noktasında Malatya'daki çalışmalar nasıl gittiğini, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın TOKİ çalışmalarıyla ilgili kendisine biz bir bilgilendirme yapıyoruz, kendisine bir sunum yapıyoruz. Ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak da deprem sürecinde milletvekillerinden oluşan bir heyet ile Deprem Komisyonu adı altında bir heyet oluşturuldu ve bu heyetimiz de Malatya'nın da içinde bulunduğu on bir ilde bir çalışma yapıp genel başkanımıza sundular.
Hı hı.
Sonraki süreçte Malatya'nın toparlanması sürecinde tüm ziyaretlerimizde genel başkanımızın bize sordu. Malatya'nın depremde şu anda hangi noktada olduğu, çalışmaların nasıl ilerlediği, bu yönde kendilerine Milliyetçi Hareket Partisi olarak üzerlerine düşen bir katkı olacağı noktasında da bizlerden rapor ve bilgi beklediklerini her ziyaretimizde mutlaka dile getiriyor.
Peki başkanım, tarım ve kayısı Malatya'nın kalbi.
Evet.
Çiftçilerimizin sorunlarına nasıl çözümler üretiyorsunuz?
Yani şimdi şöyle bir durum var biliyorsunuz, bizim depremden sonraki en büyük ikinci yıkımımız da don.
Don.
Don faaliyeti. E, şimdi donla birlikte Malatya'ya şimdi öyle bir şey sıcak para olarak adlandırdığımız ki Malatya'nın insanların e, Çocuğunu evlendirme noktasında, ev olma noktasında ticaretin kalbi dediğimiz bir döngü orası.
Her şey. Evet.
Bir, bir afet yaşadık orada da. Don afeti yaşadık o noktada da. Bununla alakalı hükümetimizin yaptığı çalışmalar vardı. İlk etapta geçen Sayın Cumhurbaşkanımızın gelmesiyle birlikte de yanılmıyorsam bu ay
Ekim ayın başında dönüm miktarı beş bin beş yüz T L olarak açıklandı ve başlayacak.
ödemelere ödemelere başlana, başlanacağı söylendi. Ya şimdi iklimle ilgili ciddi anlamda artık bunu kabul etmek lazım. İklim değişikliği yaşıyoruz.
Evet.
Kayısı noktasında da artık kayısının yetiştirilmesi noktasında yüksek rakımlı yerlerin artık alternatif yeri oldu. İşte o rakımın altına düşen yerlerin de artık bu tür afetlerle işte yanma riskiyle karşı karşıya olduğu ilgili ziraat odası tarafından dile getiriyor.
Başkanlar tarafından açıklandı.
Bu noktada alternatif ürün yetiştirme noktasında bir arayış gerekli. Şu anda kayısı noktasında biz burada pazarı kaybetmemek adı altında buradaki biliyorsunuz mevcut tüccarımız dahi bir arayış, arayış içerisinde işte yurt dışından veya başka başka il geliyor, yurt dışından geldi.
Hı hı. Iğdır'dan kayısı geldi.
Yani hem e, pazarı kaybetmemek altında hem de yanındaki çalışan insanlar ki sadece bunu bir bahçede şey olarak düşünmeyin. Bunun yıkanması var, paketlenmesi var, fabrika boyutu var.
Bir döngü var.
Döngü var. O işçilerin de en azından o döngünün içinden e, çıkmaması için bir alternatif arayış içerisine girdiler. Tarım Bakanlığı da bununla alakalı alternatif ürün noktasında Malatya'ya bu çalışma noktasında ziraat odaları üzerinden fidan noktasında alternatif ürünü destek vermeli. Özellikle şu anda e, donla ilgili biliyorsunuz bu kredi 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 borcu olanlara bir nefes alabilmeleri noktasında bir alternatif en azından e, öteleme veya iptal değilse de bununla ilgili bir açıklama gelmedi.
Çalışma yapın. Bununla ilgili bir açıklama gelmedi ama daha.
Sayın Cumhurbaşkanı geldiği zaman böyle bir e, müjde verir diye bir beklenti içerisine girildi.
Hani bu müjde de beklendi.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasıyla birlikte anlaşıldı ki dönüm başına beş bin beş yüz lira yanılmıyorsam beş bin beş yüz lira bir para yardımı oradaki e, vatandaşlarımıza, çiftçi nefes.
beş bin beş yüz T L. Bir nefes.
Ama şimdi bir de şöyle bir durum var. Hani bu bir nefes ama yanılmıyorsam bir atasözü yurt dışında hani fakire balık vermektense balık tutmayı öğretin. Bizim bunun önlemini alması noktasında alternatif ürün noktasında mutlaka çiftçilere bilgilendirilmesi şart.
Çiftçilerin bilgilendirilmesi lazım. Başkanım, peki Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel yönetimlerle arası nasıl?
Yerel yönetimde de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Sami Er'in çalışmaları noktasında Malatya için bir katma değer, bir artı olduğunu inanıyoruz. Şimdi Sami Başkan'ın geçmişte Malatya'da İl Genel Sekreterliği yapmış olması ve akabinde TOKİ ve Emlak Konut'taki çalışmaları deprem sürecinde Malatya'ya ciddi anlamda bir ivme kazandırdı. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı ve il teşkilatları olarak Cumhur İttifakı belediyeleriyle uyum noktasında hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Ciddi anlamda e, katkı sunmamız istenilen yerlerde kendilerine katkı sunuyoruz. Yani e, nereye davet edilsek, nereye çağrılırsa, nerede bize ihtiyaç duyulursa biz orada mutlaka Cumhur İttifakı paydaşı olarak e, o belediyelerimize e, katkı sunma noktasında mutlaka yer alıyoruz.
Yer alıyorsunuz.
Bu süreç içerisinde Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın çalışma noktasında bizlere yaklaşımı, bizlere bakış açısı e, ciddi anlamda bizlerin de Cumhur İttifakı noktasında Büyükşehir Belediye'mize ve ilçe belediyelerimize katkı sunmamız noktasında bizlere bir zaruriyet, bir zorunluluk doğuruyor. E tabi Sayın Valimizin gelmesiyle birlikte de Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve Valimizin ciddi anlamda bir uyum sağlamaları da Malatya, tabii ki Malatya ciddi anlamda bir artı sunuyor.
Koordineli çalışma.
Özellikle hatırlarsanız bundan birkaç gün önce Sayın Valimiz ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın Ankara'da bakanlıklar nezdinde Malatya yatırım yapılması noktasında birlikte e, hareket etmeler de yıllardır Malatya'da e, özlediğimiz, özlediğimiz bir tablo ve beklediğimiz bir tabloydu.
Hareket ettiler. Özlenen. Aynen.
Yani, tabii e, Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve mevcut belediye başkanlarımız da şu ciddi anlamda Malatya'nın deprem e, sıkıntılarının çözülmesi noktasında sahada ciddi bir efor sarf ediyorlar. Ciddi bir çalışma gösteriyorlar. Biz e, Sevilay Hanım şu anda yüz altmış veya yüz seksen yılda oluşmuş bir Malatya'yı beş yılda ayağa kaldırmanın hesabını yapıyoruz.
Evet.
altı Şubat depremi ki siz de burada yaşadınız, hepimiz yaşadık.
Yaşadık.
Yani o depremin içerisinde yıkıldık ama çökmedik. Çünkü e, inancımız gereği, inandığımız e, Rabbimizin bizim üzerinde elini çekmeyeceği ve güvendiğimiz devletimizin insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla bizleri e, yeniden eski günlerine kavuşturacağına olan inancımız tamdı.
Hı hı.
Bu noktada da şu anda Malatya'nın geldiği noktaya baktığımız zaman da ciddi anlamda da bu inancımız şehrin yeniden ayağa kalkma noktasında bizlere e, şu anda güven veriyor.
Peki başkanım, siz il başkanı olarak Malatya siyasetinde nasıl bir iz bırakmak istersiniz?
<laughs> Güzel bir soru.
Nasıl anılmak istersiniz?
Şimdi yani şimdi öyle bir şey ki hani bir tabir vardır. Önemli olan gök kubbede hoş bir seda bırakmak.
Evet.
Şimdi Cenab-ı Allah bizi de inşallah hayırla yad edilenlerden yapsın. Şimdi Sevilay Hanım, ben e, görev sürem vakti zamanı geldiği zaman görev süremizi tamamladıktan sonra biz yine de bu memlekette, ben ticaret çocuğum, ben ticaret yapıyorum ben. Ticaretimize devam edeceğiz. Çocuklarımız bu memlekette yeniden ticaretlere devam edecekler. Sokaklarda birbirimizi göreceğiz, selamlaşacağız. Önemli olan işte o süreç içerisinde karşılaştığımız zaman vatandaşlarımız bizi de yüzünü bizden çevirmemeleri, bizi bir hoş edayla, tebessümle karşılamaları. Rabbim de inşallah bizi onlardan eylesin. Görevini layıkıyla yapanlardan eylesin. Şerefiyle oturup şerefiyle o süreci tamamlayıp görevini teslim edenlerden eylesin. Bizim tek hesabımız bu. Yoksa sonrası için bir hesabımız, bir beklentimiz, bir...
Hani koltuğu bir yükselme olarak gören kesim de var.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi şöyle bir durum var. O hesap olanlara ben bir şey demiyorum tabii. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nde her yere talip olabilirsiniz ama il başkanlığı makamı nasip işidir. Genel başkanın kendi koltuğu olduğu için, Devlet Bey'in koltuğu olduğu için herkese nasip olmaz. Belediye başkanı adayı olabilirsiniz. Milletvekili adayı olabilirsiniz. on kişi gelir, yirmi tane aday çıkabilir bu dediğim yerlerle alakalı. Ama il başkanlığı bizde çok farklı bir makamdır. Cenab-ı Allah da bize bu nasip, nasip etti bu makamı. İnşallah hakkını verenlerden eylesin. Vakti ve zamanı geldiği zaman da şerefiyle teslim edenlerden eylesin Sevilay Hanım inşallah.
İnşallah. Peki son olarak başkanım, bizi izleyen Malatyalılara ne söylemek istersiniz?
Tabii ki şu anda Malatya'da artık yavaş yavaş TOKİ güvenli evlerin tamamlanması noktasında biliyorsunuz şu anda kırk üç bin rakamlarda şu anda teslim eden konut sayımız var.
Evet.
Şimdi İkizce bölgesindeki konutlar, Battalgazi'de yapılan işte Bahçebaşı'dır, Akoğuz Kışlası'dır. Malatya'nın işte Farikayı'nda dahi düşünün ki Farikayı'nda da şu anda Malatya'nın gözbebeği diye adlandırdığımız yerde dahi şu anda yapılan TOKİ konutlarımız var. Bizim için öncelikle e, tabii deprem e, Rabbim beterinden esirgesin. Bizi bir daha bu, bu tür afetlerle sınamasın.
Bugününü yaşatmasın.
Ama depremin fırsata çevrilmesi noktasında da bizler rezerv alanları adı, adı altında Melek Baba'da, Taştepe'de ve Yeşiltepe'de Malatya'nın dönüşümü anlamında ciddi anlamda devlet buralara katkı sundu.
Hı hı.
Buralara katkı sunulması noktasındaki Malatya'nın yüz yıldır, yüz elli yıldır değişmeyen yerlerin kaderi değişmeye başladı. Biraz sabır göstermek lazım. Eski günlerimize yeniden kavuşacağız. Biraz sebat etmek lazım.
Biraz tevekkül.
Tevekkül. Şimdi öyle bir şey, simgesel olan yerlerimiz vardı mesela. Yeniden biz bu memlekette yeniden biz buralarda anılarımızı yazmaya başlayacağız. Yeniden komşuluk ilişkileri, komşuluk hukukumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Biz bu memlekette düğünümüzü, ticaretimizi, siyasetimizi yapmaya de devam edeceğiz. Yeter ki dediğiniz gibi biraz sebat olsun. Biraz birbirimize saygımız olsun. Birbirimize olan sevgimizi kaybetmeyelim. Biz devletimize güveniyoruz. Devletimizi temsil noktasındaki hükümetimiz de Malatya'nın ve diğer deprem bölgelerinin ayağa kaldırılması noktasında eline düşen gayreti fazlasıyla ekonomik kriz yaşamamış, yaşamam, yaşamamıza rağmen bu tür bölgelere sirayet ettirmeden tüm imkanlarını seferber edip şehirlere, şehirlere ayağa kaldırılması noktasında da çalışmalarına devam ediyor ki kadim şehir ruhunu ayağa kaldırma noktasında biliyorsunuz festival çalışmaları devam ediyor ki önümüzdeki süreçte biliyorsunuz Ekim ayı itibariyle kültür yolu çalışmaları var.
Evet. Kültür yolu festivalleri.
Dediğimiz gibi Malatya moralimizi bozmayacağız.
Moral motivasyon.
Malatya'mızı eskisinden güzel bir hale getireceğiz. Bunu ne siyaset yapabilir tek başına ne bunu hep birlikte yapacağız.
Ortak paydamız Malatya.
Başka başka memleketimiz yok, başka Malatya'mız yok.
Şehrimiz yok.
Yani e, yeniden eski güzel günlerimize inşallah Rabbimizin izniyle dönmüş olacağız Sevilay Hanım.
Bu şehri seven herkes elini taşın altına koyacak.
Elini taşını altına koyanlardan Allah razı olsun. Şimdi bu memleketten gitmek zorunda kalmış olan vatandaşlarımızın da yeniden Malatya'ya dönüşü noktasında inşallah bu inşaat noktasındaki çalışmaları bitirdikten sonra bu sefer de yeniden onları Malatya'ya getirme noktasında belediyemizin, valiliğimizin ve siyasetimizin inşallah çalışmalarına tanık olacağız.
Hani diyorlar ya kışın ardı bahardır diye.
Hiçbir zaman umudumuzu yitirmiyoruz biz. Yani insan e, umutla yaşar, hayalle yaşar.
Evet.
Biz bu şehre olan sevgimizi, bu şehre olan umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Hep diri tuttuk. Ama öyle bir şey ki yaşadığımızı da unutmamamız lazım. Şimdi bir daha bu, biz bu felaketi yaşadık şu anda Sevilay Hanım.
Evet.
İleride çocuklarımızın, torunlarımızın yaşamaması noktasında alınması gereken önlemler neyse taviz verilmeden de bununla alakalı da ciddi önlemler alınmalı.
Önlemler.
Yani düşünün ki yani gitmedik ama anlatılana bakıyoruz. Yani dünyanın her yerinde deprem olduğu zaman insanlar dışarı kaçıyor. Japonya'da insanlar içeri kaçıyormuş.
İnsanlar içeri kaçıyor.
Yani demek ki yani bunu yapan bilim, tabii yani bilim buna kafa yorduğu zaman oluyormuş.
Yapılabilir.
Bununla alakalı işin mutfağında pişenler mutlaka e, dinlenmeli ve önlem noktasında taviz vermeksizin e, gerekli önlemlerin tamamı alınmalı. Biz yaşadık. Rabbim inşallah bizden sonra gelecek nesillere bu tür şeyleri yaşatmasın.
Yaşatmışsın. Başkanım, programıma katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Sevilay Hanım, ben teşekkür ediyorum. Bize bu şansı verdiğiniz için Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve şahsım adına ben sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bizlere, vatandaşlarımıza hitap edip de en azından birkaç kelam konuşma şansını verdiğiniz için.
Teşekkür ederim. Yok estağfurullah başkanım. Kırmızı Çizgi programıyla karşınızdaydık. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.